Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Bugün sizlerle lineer regresyonun farklı bir metodunu göreceğiz. Bir önceki videomuzda hatırladığınız gibi bu veri setimize gradient descent algoritmasını kullanarak uygun bir doğru çizmiştik. Şöyle. Belli bir hata vardı ama çok küçük bir hataydı. Haliyle bu veri setine oldukça iyi uyuyordu. Şimdi bugünkü yapacağımız şey ise sıfır hatayla bir doğru çiz çizdirmek. Tabi burada gradient descent algoritmasını kullanmayacağız. Bu nümerik bir yöntem değil. Bildiğimiz çok bilinmeyenli bir denklemin çözümüyle ilgili bir şey. Ve bu denklemi çözdüğümüzde bu doğrunun katsayılarını bulmuş oluyoruz. Şimdi dilerseniz başlayalım. Bir önceki elde ettiğimiz denklemler şunlardı. Yani denklem dediğim c'nin a'ya göre türevi ve c'nin b'ye göre türevlerini hesaplamıştık ve şunun eşitliği elde etmiştik. Şimdi bizim bu maksimum ve minimum kısmını bulmak için hemen şurada göstereyim. Şurayı bulmak için türevini alıp sıfıra eşitlememiz yeterliydi. Çünkü, çünkü bu zaten bu optimum noktayı verecek. Yani daha doğrusu ekstremum noktayı. Böylelikle biz bunları direkt sıfıra eşitleyerek denklemi çözebiliriz. Ve buradan elde edeceğimiz A ve B katsayıları zaten direkt bu veri setimize uyan bir doğru olacaktır. Umarım burayı anlamışsınızdır. Yani bildiğimiz bu lisede maksimum minimum problemleri de vardı. İşte türevini alıp sıfıra eşitliyorduk. Oradan bir değer buluyorduk. İşte budur diyorduk. Maksimum veya minimum yapan x değeri her neyse. Burada da yapacağımız şey bu. Bunları sıfıra eşitlemek. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir y şapka i var. Öncelikle bunu şurada açalım. Zaten bir önceki dersimizde bunun ne olduğunu yazmıştık. Y şapka i A X i artı b olacaktır. Şimdi bunu yerine koyduğumuzu varsayalım ve işte tek tek x ile çarpıp sıfıra eşitleyeceğiz. Şimdi öncelikle çarptığımızda ne olur? Y i çarpı x i olur. Ardından eksi y şapka i çarpı x i. Şimdi bunları tek tek çarpalım. Ne olur? Toplam. Bu arada şu alt ve üst sınır değerlerini yazmayacağım. Onunla vakit kaybetmeyelim. Y i x i y i x i ardından eksi Çünkü bunun yerine ax i artı b koyacağız. İşte eksi ax i eksi b olmuş olacak. Ve daha sonra bunu x ile tekrardan çarpıyoruz. çarpıyoruz. Böylelikle bu terim nasıl olur? Eksi a x i kare eksi yine toplam sembolü. Toplam sembolünü böyle ayırabiliyoruz. Eksi b çarpı x i eşittir sıfır. Şimdi gördüğünüz gibi bir denklem elde ettik. Tabi bu yetersiz çünkü gördüğünüz gibi a ve b değerleri var. Bizim a ve b'yi içeren, daha doğrusu herhangi birini içeren de olur. Yani bir denkleme daha ihtiyacımız var bu denklemi çözebilmemiz için. Onun için de şunu şimdi bu forma getirelim, tek tek açalım. Bu daha kolay çünkü herhangi bir şeyle çarpılmıyor. Hemen yazalım. Y i var. Ardından eksi toplam sembolü. Y şapka i yerine direkt şunu yazıyorum. Eksi a x i eksi b eşittir sıfır. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane denklemim oldu. Böylelikle buradan a ve b değerlerini rahat bir şekilde bulabilirim. Tabii şu eksilerden kurtulalım. Şu eksili olan terimleri buraya atalım. Şimdi tabii burada tek amacımız eksilerden kurtulmak da değil. Çünkü a ve b değerleri bir noktada topluyoruz. Bunların çarpımları sonucu elde edilen değerleri de burada tutuyoruz. Yani olay şunun gibi bir şey. iki x artı üç y eşittir dört, altı x eksi beş y eşittir sekiz. Mesela şöyle bir denklem olsun. Bu formata getirmek bizim buradaki amacımız. Şu x'i işte a gibi düşünün. Şunu da b gibi düşünün. Şurada bunların değerleri. Bu kısım o değer kısmı olacak. Burası zaten a katsayısı, bakın şu toplam x i'nin karesi. Burası b zaten katsayısı ne? Eksi toplam, eksi toplam x i. Şimdi biz bu formata getireceğiz. Onun için katsayılarımızı buraya atıyoruz. A ve B içeren. Ne olacaktır? Şöyle yazalım. İlk şu aşağıdakini yazmakla başlayalım. Toplam B artı toplam A x i eşittir toplam Y i oluyor. Yukarıdaki için de aynısını yapalım. Toplam B x i Artı toplam A X, A X I kare. A X I kare eşittir Y I X I oluyormuş. Y I X I. Evet, şimdi şu toplamın bir sınırlarını biliyor, biliyoruz zaten i birden n'e kadar. Çünkü burada gördüğünüz gibi sadece sabit bir sayı var. Ve sabit bir sayı olduğunda atıyorum i eşittir birden beş gibi düşünelim ve şurada da sabit bir sayı olsun üç. Bu ne demek? Direkt beş ile üçün çarpımı on beş demektir. Çünkü bir için üç yazacağız. Daha sonra iki için üç. Sonra dört için en son beşe kadar gittiğimizde üç. Yani bu da beş kere üçün toplamı demektir on beş. O zaman burasının değeri de b çarpı n olacaktır. Bunu siliyorum. Ve bunun yerine b çarpı n yazıyorum. Çünkü bu n tane b'yi topla demek. Bunun da sonucu b çarpı n olacaktır. Şimdi buradan sonra bu denklemi nasıl çözebiliriz? Bildiğimiz matris yöntemiyle kolay bir şekilde çözebiliriz bunu. Şöyle buraya n gelir. Buraya şimdi a'yı düşünmeyin, ne var? Burada toplam xi var. Toplam xi. Burada b'yi düşünmeyelim. Ne var? Toplam xi. Toplam xi. Ve ardından toplam xi kare. Toplam xi kare. Evet, ilk matrisimiz bu. Çarpı. Neyle çarpacağız? B ve A. B ve A eşittir. Bu da sonuç matrisimiz. Y I. Aşağısında da Y I X I var. Genelde bu nasıl gösterilir? Şurası A denilir. Şuraya X. Buraya da B denilir. İşte A çarpı X eşittir B'yi veriyor. Burada işte matrisin tersiyle bir çözüm gerçekleştirilebilir. Buradan X eşittir A'nın tersi çarpı B olarak bulunur. Şimdi burada gördüğünüz gibi direkt bir şey buluyoruz. Yani biz bu x'i elde ettiğimizde atıyorum x'i elde ettik ve şöyle bir şey çıktı. üçe iki. Şu üç biraz farklı oldu.
üçe iki. E biz bu matrisi elde ettiğimizde direkt şunu söyleyebiliriz. A ikidir. A ikidir. B de üçtür. Görüldüğü gibi biz bu X matrisini elde ettiğimizde A ve B değerlerini direkt bulmuş oluyoruz. Şimdi zaten şöyle bir şey de var. Bizim bu A'nın tersine hesaplayıp B ile çarpma gibi bir şeye ihtiyacımız yok. Python için konuşuyorum. NumPy için daha doğrusu. Orada direkt bu A ve B matrisini vererek bu x'i bulabiliyoruz. Yani hazır bir fonksiyonumuz var zaten. Onun için şimdi dilerseniz kodlama kısmına geçelim. Şimdi öncelikle matrisleri oluşturmam gerekiyor. Bunun için de şöyle büyük A diyelim. Büyük A matrisini oluşturalım. N P nokta array diyorum. Ve şöyle içerisine iki tane oluşturdum. Şimdi bunlar neymiş bakalım. İlki n diyor. Yani bu ne demek? Veri setinin uzunluğu demek. Bir önceki videoda zaten bundan bahsetmiştik. Veri setinin boyu kadar gidiyorduk çünkü. Veri setinin uzunluğu demek. Bunu nasıl elde ederiz? Şöyle elde ederiz. Mesela x'i shape ile elde ediyoruz ve daha sonra buradan da sıfır dersek şu doksan sekizi elde ediyoruz. Onun için buraya o değeri verebiliriz. Hatta şöyle yapalım, çok karışık gözükmesin. X nokta shape sıfır diyerek bu veri setinin uzunluğunu almış olduk ve buraya ilk olarak n'i verdim. Virgül. Daha sonra neymiş? Şuraya bakalım. X'lerin toplamı. X'lerin toplamı oldukça kolay. X nokta sum diyorum. Ve burası bitti. Bir sonraki satıra geçiyorum. Şimdi burada da x'lerin toplamıymış öncelikle. X nokta sum dedim. Virgül. Daha sonra x'lerin karesinin toplamı. X'lerin karesini aldım. Şunu şöyle bir parantez alalım. Ardından tekrardan nokta sum dedim. Böylelikle A matrisini elde etmiş olduk. Hatta bir kez çalıştıralım. Şu çalışmasın. Şurada A'ya bakalım. Şöyle bir matris elde ettik. Şimdi bir de B matrisini elde edelim. Yine şöyle parantezleri oluşturayım. Tamam. Şimdi ilki y'lerin toplamı. Y'lerin toplamı. Y nokta sum. Ardından y çarpı x'lerin toplamı. Burada da gözüküyor zaten. Y çarpı x'lerin toplamı. Nokta sum.
Evet, bu şekilde iki matrisi de elde etmiş olduk. B'ye de bakalım. B de şöyle bir şeymiş. Şimdi bunu zaten hazır çözebiliyorduk, çözebiliyoruz demiştim. Yani şurayı olduğu gibi elde edebiliriz. Buna result diyelim. Sonuçlarımız buraya gelsin. NumPy'ın içerisinden lineer cebiri çağırmam lazım öncelikle. Bu da gördüğünüz gibi linear algebra kısaltmalarından geliyor. Nokta solve diyerek bir denklem çözdüreceğim. Bakın bana A ve B'yi versen yeter diyor. Ben de A ve B'yi kendisine veriyorum. Ardından result'ı buraya bastırıyorum. Gördüğünüz gibi direkt B ve A'yı elde ettik. Hiç işte hiperparametrelerle vesaire uğraşmadık. Yani learning rate'dir, epoch değeridir vesaire gibi. Şimdi bunları da ayrı ayrı şöyle elde edelim. A eşittir. Şöyle sırasıyla alalım hatta. B eşittir. Result sıfır, sıfır, A da bir, sıfır oluyor. Doğru mu aldık? Hemen bir kontrol edelim. A katsayımız, B katsayımız. İlki B'ydi. Bunu unutmayalım. Yani şu B olmuş oldu. Evet, şu da A. O zaman doğrumuzu da çizdirmek için herhangi bir engelimiz yok artık. Onun için çizebiliriz. P L T nokta plot dedim. X değerlerini verdim. Y değeri de A çarpı X artı B olacaktır. Zaten doğrumuz bu. Şu noktaları artık çizsin. Hatta şöyle bu ikisini alt alta getirelim. Şuna da bir renk verelim. Color eşittir. Bu da kırmızı olsun. Ve gördüğünüz gibi doğrumuz buna sıfır hatayla fit edilmiş oldu. Yani uydurduk bir tane doğru. Böylelikle yani sıfır hatayla da bir doğru çizebiliriz. Ve tamamen bildiğimiz çok boyutlu, yani çok değişkenli denklemlerin çözümüyle ilgili bir şeydi. Bu denklemi de çözdüğümüzde bize bu doğrumuz geldi. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.